Merhaba arkadaşlar. Kötü net olan bir deneme sizlerle beraberiz. Ama bu netten hiçbir anlamı yok. Önemli olan bir hafta sonraki YKS'de ne yaptığımız. Türkçe 32'ye 8. Aslında beklemediğim bir Türkçe. Çünkü denemedeyken soruları bir defa okuyup işaretledim. Bu da sanki sallıyormuşum gibi bir his uyandırdı bende. O yüzden Türkçenin kötü geleceğini düşünmüştüm. Aslında paragraflar iyi gelmiş. Kötü gelen kısım ise dil bilgisi kısmı. Şurada zaten 3 yanlışım var direkt. Normalde ben dil bilgisi kısmını iyi yaparım. Şimdi dil bilgisi 4 yanlışım vardı. Zaten toplam 7 soru mu ne? Zaten dil bilgisi çok zor değildi bak. Zaten bu men edildi hep sonra sordukları şey. Onu söyleyeyim. Çok zor olmayan bir denemeydi de. Şimdi diyeceksiniz niye iyi yapmadın o zaman? Bilmiyorum, iyi olmadı işte. Abone olup desteklerseniz sevinirim. 500 aboneye çok az kaldı. Hedefim sınavdan önce 500 abone beni yapmanız. Bakalım şu soruda aslında bana 2 ile 4 gibi geldi. Ama cevap 2 ile 5 gibi. Şu an baktığımda 2 ile 5 daha mantıklı. Şimdi biz bu tip işletmeler yazıyor ya. Yer değiştirdiğimiz zaman 2, 4 buraya gelecek. İşletme yok ki burada. Yani ben de bilmiyorum, hep böyle oluyor. Cevap daha mantıklı geliyor. Ama denemedeyken nedense hiç böyle olmuyor. Denemedeki notlarınızı yazın. Karşılaştıralım. Sosyalde 15'e 5. Aslında 16'ya 4, 10'a 17'ye 3 diye yapardım. Şimdi burada üst üste C gelince ben aslında burada da C geldi sonra. Hani burada da C falan yaptım, dedim herhalde bir sıkıntı var. O yüzden bunu C'den B'ye çevirdim. Ama cevap değilmiş Hristiyan Birliği. Ben göremedim. Muhtemelen yarın bunun AYT'sine gireceğim. O yüzden. Tarihten 3 yanlışım da varmış ya. Coğrafya 1 yanlış. Şu soruyu yaptığım için gurur duyuyorum kendimle. Şimdi eksi 5 saat dilimi ya o da 3 saat dilimi. Demek ki 8 saat dilimi öndeymiş. Bu 8 saat dilimin her biri 15 meridyen. Öyle düşünün. 15 çarpı 8 120. 120 meridyen fark var. Her meridyen 4 dakika, 480 8 saat. Ya bu iş böyle yapılır. Bu da bir tane şu yanda alalım. Şimdi engebeli deyince şimdi ben dedim ki burada Toros dağları falan var, doğrudur. Burada da dağ falan vardı.
Ama 1 ile 2 hoşuma gitmedi. Dedim, bu deniz kenarı düz diye düşündüm. Felsefe bu sefer bir yanlış. Aslında bu da bilginin kaynağı gibiydi. Tamam mı? Ben nasıl bunu yapmışım lan? Şu an fark ettim de. Ben bunu D düşündüm ha. Bilmiyorum. Bazen oluyor. Bazen bence felsefede şunları çözsek kendimizi geliştiririz. Ama kim yapacak? Matematik 32 doğru 4 yanlış. Ha bir de bu arada denemeden 15 dakika erken çıkmıştım yani. Bugün erken çıkmak istedim. Matematik çok zor olmuyor sınavdı bence. Şu soruyu anlamadım. Aslında anladım. İşlemleri yaptıktan sonra K'yı 4 buldum. K 4 ise bunun bölen sayısı 8'dir. Yani üstleri bir arttırıp çarptığımız zaman 8 yapması lazım. Ben dedim en küçük 2 üzeri 7 var. Ha, 128. Şimdi cevap 11 ama 11 şıklar da yoktu. O yüzden boş bıraktım. Farklı bir mantık sorusu. Aslında bunun hala E olduğunu düşünüyorum. Şimdi biz bunu 3 defa ok yönünde devre girdiğimiz zaman 3 defa kenar yanına gelecek. Ben şu an fark ettim. Ben bunun alanını, ben de dedim ki alanı niye vermiş? Şimdi burada alanı vermiş. Ben bunu kenarı zannettim. Diyorum bu kenarsa bu alanı niye vermiş? Kenardan yaptım. 6 kök 3 buldum. O da bildiğiniz gibi kök 3 1,7 ya. Çarptım 6 ile 10,2. 10'u geçiyor yani. Ama bu alanmış. Kahretsin. Neyse. Şunu da başta yaptım, değiştirdim. Daha bakacağım. Zor olmayan bir olasılık sorusu. Zor olmayan mutlak değer. Zaten mutlak değer genelde zor gelmiyor. Bunu da anladım. Denklem kurmaya çalıştım. Olmadı. Şimdi bunu yaptım. Şimdi burada mantık 14, 16, 30'da buluşuyorlar ya. Eğer bunlar hiç durmadan devam etselerdi biz 40 dakika mı çıkaracaktık buluşma saatinden yoksa 80 dakika mı? Ben dedim ki 40 dakika çıkaralım. Hani ne olur? Çıkardığımız zaman 3'e 50 mi oluyor? Evet, 3'e 50 oluyor. 3'e 50. Ama aslında bunlar iki defa buluşuyor. Yani yolu iki defa gittikleri için 2'ye böldüm. 1.50'den toplam 110 dakika yapıyor. Ha, 55 dakika. 55 dakikada buluşuyorlar demek ki bunlar. Tamam. İşlem hatası yapmışım. Tamamdır, işlem hatası.
Şimdi geometride şu soru. Şimdi bunu böyle yaptık. Çıkmadı. Üçgenler aynı mı diye düşündüm. Farklı mı diye mi? Onunla ilgili bir şey bulamadım. Şu 36'yı da çözdüm çözdüm çıkmadı. Şurada bir tık kısaladığım gibi. Şimdi dedim ya 6, o zaman demek ki halojen toplamı da 12'dir. Ama 18'miş, 3 katı. Bunlar da böyle. Kötü bir fen de bizimle beraber. Aslında burada çok kötü yapmamışım da denemeyi. Dediğim gibi fen sosyal normalden bir tık daha düşük. Matematik normalden bir tık daha düşük. Onlar, matematik 34 olsaydı 34 35. Bu ikisi fen sosyal 35 olsaydı tamamdı aslında. Şu soruyu yanlış yapmışız. Ben burada ısı almak, hani ısı kelimesi doğru kullanılan bir kelime ya. Isı, işte bunun ısısı daha büyüktür falan. Onlar yanlış tabii ki de. Burada bunu da yanlış olarak aldım. Ve yanlış yaptım. Şimdi bu 8. soruda baş grup elementi demiş. Baş grup elementi ne olur? S grubu değil mi? Yani 1A 2A grubu falan. O zaman yanlış yapmışım hakikaten. Çünkü ben Y'yi ametal gibi düşündüm. Yani ametal derken yani flor gibi mesela. Flor gibi düşündüm. Etrafında başka ortaklanmamış elektronlar da var. O yüzden E yaptım. Yarın AYT'si var. Takipte kalın. Ve biyoloji 3 yanlış. Hatta 4 yanlış. Daha benim o zaman 5-6 yanlışım var benim o zaman. Bu bak böyle bak böyle 4 yanlış. Kimya 1, fizik 1, 6 yanlış. Bak 6 yanlış varmış. Şimdi burada tamam 1 ile 2 işbirliği yapar. Ben 2'yi de almışım. pH'ı artar bak. O mitokondri karbondioksit çıkarıyor. Bu yüzden de asitlik artıyor. Ben de pH artar diye almışım. Dikkatsizlik. Bu da halozoik büyük katık besinlerle beslenme diye biliyorum. Herbivor otçul, karnivor etçil. Bir de ne vardı? Unuttum bak. Neyse. O yüzden bu halozoik'i etçil olarak aldım hani. Nişasta. Herbivorlar şimdi otçul ya. O yüzden birinci olarak aldım yani.
Ben bunu balık diye aldım. Yani balık aldım, o yüzden B yaptım. Bu da bilmiyorum. Fosfolipitler. Trigliseritler depolanmaz mı? Bu trigliserit değil mi? Neyse bilmiyorum ya. Galiba kafam dağınık. Kendinize iyi bakın.